Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emran. Bugün sizlerle deri kask, yani yapıların ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde ne yapacağız? Deri ceket yapacağız arkadaşlar. Deri ceket. Şöyle hemen bir dakika. Deri ceket yapacağız. Şuradan bir hemen envanterimizi temizleyelim. Bize yardımcı olacak şeyler kahverengi yün. Ay, kahverengi boyalı kil. Şunun adını unuttum. Turuncu yün. Ay, boyalı kil ve turuncu yün de olacak. Ondan sonra evet, bu kadar olacak. Başka bir şey. He. Bir de şundan bir blok olacak. Evet. Kahverengi boyalı kil olacak. Turuncu boyalı kil olacak. Turuncu yün olacak ve siyah boyalı kile ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Biz hemen başlayalım. Kahverengi boyalı kili aldık. Şöyle. Yanına mı yapalım, altına? Altına yapalım. Şöyle. İki blok şu şekilde yaptıktan sonra şöyle yapacaksınız iki blok. Şöyle yapacağız. Siyah boyalı kil yapacağız. Şöyle yapacağız. Şu şekilde. Biraz uzun bir video olabilir. Ondan sonra şöyle yaptık. Şöyle iki blok yapacağız. Şu şekilde. Ondan sonra şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Şu şekilde bir görüntü olacak. Hatta şunları kıralım. Sonradan zaten yapacağız. Ondan sonra şöyle 3 blok aşağı ineceğiz. Ondan sonra 2 blok şöyle gideceğiz. Sonra bir 4 blok şu şekilde gideceğiz. 1, 2, 3, 4 blok. Ondan sonra şöyle çapraza gideceğiz. Şöyle yapacağız. Şöyle olacak. Çok benzeyeceğini sanmıyorum ama şu şekil. Kaç blok gideceğiz? 6 kaç blok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yeter mi? Şu şekilde bir yapalım, zaten sonra anlayacağız. 1, 2, 3, 4 yaptık. Ondan sonra dışarı çıkacağız şöyle 2 blok. Ondan sonra biraz arkadaşlar çok fazla yapmışız.
Ne kadar, şu kadar yeterli olur mu acaba? Şu kadar bir deneyelim. Hop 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 ve dur. Hop hop. Tamam, şöyle bir şey oldu. Bu ne değişik bir şey oluyor. Olmadı ya. Bir tekrardan deneyeceğim. Arkadaşlar yani uzun olabilir, yapacak bir şeyim yok bu konuda. Şöyle hop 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 hop. Şöyle gel. Şöyle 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 şöyle. Şu şekilde. Burada kaç blok? 3 blok. Şu şekilde. Sonra 3 blok. Şu an aynı yerdeler. Bu böyle herhalde. Ne değişik bir şey oluyor. Şöyle bir kıralım şuraya. Şöyle kapatacağım. Şuraları nasıl yapsak? Bir dakika. Şimdiki. Şöyle iki blok gelelim. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle güzel oldu mu? Bir tık. Şöyle yapsak. Şöyle daha bir iyi oldu. Şimdi şeyleri yerleştirmeye başlayalım. Bu renkleri şöyle bir time set day çekelim. Tamamdır. Şöyle iki blok turuncu boyalı kil yapacağız. Şöyle şurada bir turuncu boyalı kil olacak. Ondan sonra şöyle ineceğiz. Şurada bir turuncu boyalı kil olacak. Ondan sonra şöyle indireceğiz. Şurada bir turuncu boyalı kil olacak. Ondan sonra şöyle şu şekilde yapacağız. Şöyle geleceğiz. Şöyle tamamlayacağız. Şunun içini de turuncu yünle kaplayacağız. Şu şekilde.
Şu şekilde bir şey oldu. Keşke şunu ortalasak saydık. Ya bu ortalanmıyor. Yemin ederim ortalanmıyor bu. Aa, sinir etti beni ya. Yok, ortalanmıyor ya. Ortalanmıyor. Boşu boşuna uğraştık. 2 saat. Öyle mi oldu? Evet. Şöyle. Var ya, videoda uzun oldu. Evet, şu an kazancımı İnşallah yetiştirebilirim. Bunun altına da bot gelecek. Şu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha çok Minecraft yapılar videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıda like atmayı, yorum atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.